Merhaba, bugünkü programın başlığı Almanya ve İsrail. Burada konu sadece İsrail'in e, şeye giden, ne derler, Filistinlere yardım götüren gemiyi e, rehin almasıyla ilgili değil. Almanya'da yıllardan beri İsrail'in A B D ile birlikte en büyük destekçisi olan ülkede tabandan gelen bir değişim. Buna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi belirttiğim gibi yıllardan beri İsrail'in politikalarını değişik şekillerde ama açık bir biçimde destekleyen sadece A B D değil, aynı zamanda Almanya'ydı. Almanya'nın kendine göre haklı bir gerekçesi vardı. Deniyordu ki yani tarihin en büyük soykırımını, Yahudi soykırımını Naziler yaptı. E, Naziler Almanlardan ayrı bir olay değil. Zaten İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alman halkı Tätervolk, yani suçlu halk olarak nitelendiriliyordu. E, Naziler büyük oranda bu halkın desteğine dayandılar. Evet, muhalefeti yok ettiler, terör uyguladılar, bir sürü şey yaptılar ama sonuçta Nazi rejimi içeriden muhalefet sonucu değil, dışarıdan, batıda müttefikler, özellikle A B D, doğuda Kızıl Ordu tarafından yenildi. Bu nedenle bin dokuz yüz kırk beş sonrasında Almanya'da şöyle bir zihniyet gittikçe hakim oldu. Bizim İsrail'e karşı halk olarak sorumluluğumuz vardır. Bu sorumluluğu gereklerini her zaman yerine getirmemiz gerekir. Bu da İsrail'in bir devlet olarak var olma hakkını tanımak, daha da ileriye giderek İsrail'in uyguladığı politikaları desteklemektir. Bu nedenle İsrail ile Almanya arasında yakın geçmişte yaşanmış büyük soykırıma rağmen sıkı bir dostluk ilişkisi bulunur. Bu dostluk ilişkisinde bazen İsrail'in yaptık, yaptıklarını eleştirenler de çıkmıştır Almanya'nın içinden. İsrail'in bunlara cevabı tipiktir. Daima denir ki bu şeydir, Yahudi düşmanlığıdır, antisemitizmdir vesaire vesaire. Yani yöneltilen eleştiri ne olursa olsun buna karşı verilen cevap bellidir. Başka bir bölüm insan ise sesi az çıkmakla birlikte şunu savunur. Biz İsrail'in devlet olarak varlığını savunuyoruz. Zaten iki devletli çözüm demek bu demek. İsrail'in yıllardan beri ciddiye almadığı çözüm.
İsrail bir devlet olarak var olmalıdır, var olma hakkına sahiptir. Tabii burada başka bir tartışma konusu var. İsrail devleti olacak da sınırları ne olacak? Yani İsrail ve Filistin devletleri olacaksa eğer bunların sınırları ne olacak? Bu tabii ayrı ve büyük bir tartışma konusudur. Ama yani İsrail'i eleştirenler de dahil olmak üzere herkes İsrail'in bir devlet olarak var olma hakkını tanımaktadır. Buradan hareketle İsrail'in her yaptığı doğrudur gibi bir sonuç çıkarılamaz. Şimdi Almanlar bir noktada önemli bir haklılığa sahipler. Çünkü tarih <clears throat> Yahudi soykırımı gibi bir soykırım görmedi. Şimdi tarihte ilk defa Yahudi soykırımı olmadı. Daha önce de soykırımlar vardı. Daha sonra da yaşandı. Mesela Ruanda'daki soykırım gibi. Yahudi soykırımının farkı sadece kaç kişinin öldürüldüğü değil. Bu bir kıta çapında bir soykırımdır. Yani belli bir ülkenin sınırları içinde değil, Nazilerin gittikleri her yerde uyguladıkları Yahudilerin yok edilme politikasıdır. Yani Fransa'da vardır bu, başka ülkelerde vardır, Doğu Avrupa ülkelerinde vardır, Ukrayna'da vardır. Mesela Ukrayna'da ünlü Babi Yar katliamı vardır. Babi Yar bir uçurumun adıdır. Çok sayıda Yahudi buraya toplanıp buradan aşağıya atlamaya, uçuruma atlamaya zorlanır. Böylece masrafsız ölüm. Yani hiç masraf yapmadan öldürüyorsunuz. Aynı şekilde toplama kamplarındaki ölümler vardır. Ki buradaki ölümler sanayi soykırımı denecek kategoriye girer. Yani mümkün olduğu kadar masrafsız çok sayıda insanı öldürmek. Nedir bu öldürmek? Gaz odalarında öldürmedir. Ölenlerin altın dişi varsa sökülür. Uzun saçlı kadınların saçları kesilir. Bunlardan halı yapılır. Mesela Auschwitz şimdi Polonya sınırları içindedir. Buradaki toplama kampı müze haline getirilmiştir. Burada mesela bu kadın saçından yapılmış, yani gazla öldürülmüş kadınların kesilen saçlarından yapılmış halıları görebilirsiniz. Yani tam bir sanayi soykırımı. Hiçbir şeyi böyle şey, e, ne derler, harca, boşuna harcamayacaksın. Altın dişi varsa onu al, işte saçı varsa onu kes vesaire vesaire. Böyle bir soykırımın sonucu olarak Alman halkının, bu halkın çok büyük bir çoğunluğu o soykırım zamanında henüz doğmamış bile olsa sorumluluğunu hissetmesi hem güzel bir şeydir hem normaldir. Şimdi tabii iş şu noktaya gelmeye başladı. E şimdi İsrail'in Filistinlere yaptığını görüyoruz. Birçok insan şunu söylüyor. İsrail'in yürüttüğü bir savaş değildir, bir halkın yok edilmesidir. Kesinlikle bu bir savaş değildir. Savaş sınırlarını çok aşmıştır. Dolayısıyla artık ses çıkarmak gerekir. Şöyle bir örnek vereyim.
Yılı tam hatırlamıyorum ama yaklaşık yirmi yıl önce ben Frankfurt'taki Partei des Demokratischen Sozialismus yani Demokratik Sosyalizm Partisi il yönetimindeydim. Daha sonra bu parti Die Linke yani Sol Parti'ye dönüştü. E, o zamanlar adı P D S'ti işte. Ben de Frankfurt il yönetimindeydim. O sırada İsrail ile Lübnan arasında sorun çıkmış. İsrail Lübnan'a saldırmıştı. Çatışmalar vardı. Frankfurt'un merkezi bir meydanında bununla ilgili miting yapılması kararı almış Lübnanlılar ve partiyi de konuşma yapması için bu mitinge çağırmışlardı. Buraya kadar iyi güzel. Bana dedi ki arkadaşlar, ya sen konuş. İyi tamam ben konuşurum, mesele değil de niye diğer arkadaşlar konuşmak istemiyor merak ettim. Dedim siz niye konuşmak istemiyorsunuz? Dediler ki ya biz Almanız, İsrail'e karşı konuşamayız. Yani o dönemde diyelim bundan yaklaşık yirmi yıl önce Alman solunun bile kafa yapısı böyleydi. İsrail'i kendi aramızda eleştirebiliriz. Zaten eleştiriyorlardı da. Böyle olmaz, yaptıkları doğru değildir. İki devletli çözüm için Birleşmiş Milletler kaç kere karar aldı, ciddiye almıyorlar. Takmıyorlar bu kararı diye kaç defa bunu eleştirdiler. Ama kendi aramızda konuşup eleştirmek başka, çıkıp bunu açıkça yazmak ya da bir mitingde söylemek birbirinden daha farklı. Neyse ben çıktım konuştum. Ama yani o yıllarda durum böyleydi. Alman solunda bile biz Almanız, İsrail'e karşı konuşamayız. Tarihsel sorumluluğumuz var denirdi. Şimdi bu ortam yavaştan değişmeye başlıyor. Bu hafta sonu cumartesi günü Berlin'de Alman Barış Hareketi'nin Filistin'e dayanışma mitingi var. Bu yıllardan beri böyle bir şey ilk defa oluyor. Tabii Alman Barış Hareketi bütünsel bir şey değil, örgüt değil. Farklı bölümleri bulunuyor. Bu bölümlerin hepsinin ben bu İsrail'e protesto ve Filistin'e dayanışma mitingine katılacaklarını sanmıyorum. Ama hepsi katılmasa bile bu çok büyük bir adımdır. Ve bu tabii sadece bir Alman Barış Hareketi'nin belirli bir bölümünün yaptığı bir miting değil, toplumda değişen düşüncelerin de aynı zamanda dışarıya yansımasıdır. Şimdi ben çok sayıda Almanla konuştum ama yani benim diyelim elli Almanla konuşmamdan çıkarak büyük genelleme yapılamaz. Ancak biliyorum ki, yani ya da hissediyorum ki diyelim, çok sayıda insan aynı şeyi düşünüyor. Böyle olmaz. Gazze'de yapılan savaş değildir, bir halkın yok edilmesidir. Buna karşı sesimizi yükseltmemiz gerekir. Başka ülkeler seslerini yükseltti. Mesela Güney Afrika hükümeti İsrail'i İnsan Hakları Mahkemesi'ne soykırım suçlamasıyla şikayet etti.
Venezuela İsrail'le diplomatik ilişkilerini kesti. İspanya belirgin bir şekilde İsrail'e karşı eleştirel politika izliyor. Mesela bazı Fransa limanlarında e, şey var. İsrail'e silah taşıyan gemilere e, gemilerin hizmetini görmeyi reddediyor liman işçileri. Tamam, bu liman işçileri içinde Araplar, Filistinliler vesaireler vardır ama Fransızlar da vardır. Bunları sadece işte Araplar olarak görmemek gerekir. E tabii bir de şu var, yani Vietnam Savaşı'ndan beri bütün savaşlar artık görsel savaş durumundadır. Yani orada ne oluyor, ne bitiyor, ne kadar engellenmeye çalışılırsa çalışılsın ekranlara yansıyor. İnsanlar dünya çapında bilgi sahibi oluyor. Ve İsrail'i savunmak, bu savunmaya niyeti olanlar için bile gittikçe zorlaşıyor. Bu yüzden mesela Alman hükümetinden şu talep ediliyor: İsrail'e silah vermeyin. Ee, İsrail'e, Almanya bir hayli silah veriyor. İsrail'i desteklemekten vazgeçin. İsrail'in politikasına karşı tavır koyun. Burada söylenen şey İsrail bir devlet olarak ortadan kalksın değil. <coughs> İlgisi yok. Söylenen şu, bu yürütülen şey bir savaş değildir. Bu yürütülen açıkça bir halkın imha edilmesidir. Ve eğer sesini çıkarmazsa ve İsrail'e desteğini her yönden, her kanaldan devam ettirirse bunun, sor- bunun sorumlularından biri sadece A B D olmayacak, aynı zamanda Almanya olacaktır. Bu konuda artık bir tavır takınılması gerekmektedir. Şimdi hafta sonu yapılacak barış yürüyüşünün e, cumartesi günü Berlin'de ne kadar kitlesel olduğunu göreceğiz. Kitlesel bile olsa buradan hareket ederek böyle büyük umutlara kapılmamak gerekir. Yani bu önemli bir başlangıçtır. Devamı nasıl gelecektir? Bunu göreceğiz. Mutlaka İsrail yandaşları da çıkaracak. İsrail'e yönelik her eleştiriyi antisemitizm, Yahudi düşmanlığı olarak nitelendirecekler ama eskisinden daha az etkili olacaklardır. Şöyle bir örnek vereyim. Yaklaşık beş yıl önce Frankfurt Üniversitesi tanınmış Amerikalı kadın filozof Judith Butler'in Judith Butler'e Adorno ödülünü vermeyi kararlaştırdı. <coughs> Nedeni kadının Adorno'nun tezleri üzerine yaptığı araştırmalar ve yayınladığı işte değişik makalelerdi. Judith Butler Yahudi ve İsrail politikasını ta o zamanlar bile eleştiren bir Yahudi. E tabi Yahudi lobisi Butler'e antisemitist olduğu gerekçesiyle bu ödülün verilmemesini istedi.
Şimdi Adorno'nun tezleri üzerine araştırma yapmakla antisemitizmin ne alakası var? Kaldı ki Judith Butler de antisemitist de değil ayrıca. Sadece İsrail'in devlet politikasını eleştiriyor, o kadar. Frankfurt Üniversitesi bu talebi ciddiye almadı ve kadına Adorno ödülünü verdi. Bu tabii önemli bir adımdı. Dediğim gibi yani zaten ne ilgisi var şimdi Adorno'nun tezleri üzerine araştırma yapmakla antisemitizmin? Kadın antisemitist değil, o da ayrı bir konu. Bu tepkiler daha şekillenecektir, öyle görünüyor. Dediğim gibi buradan hareketle yani birdenbire büyük umutlara kapılmamak gerekir. Hemen kısa zamanda önemli bir politika değişikliği olacağına güvenmemek ya da böyle düşünmemek gerekir. Ama Barış Hareketi'nin en azından bir bölümünün attığı bu adım son derece önemli bir adımdır. Ve tabii bütün insanların köken olarak Alman olsunlar ya da olmasınlar, bu politikayı Berlin'e giderek veya Berlin uzaksa eğer bulundukları bölgede destekleyerek kendi konumlarını belirlemeleri gerekir. Bu önemlidir çünkü Almanya'nın tavır değiştirmesi son derece önemli. Ve bu tavır değiştirme esas olarak hükümetten başlamaz, tabandan başlar. Ve tabandan belirgin bir başlangıç var. Büyük ümitlere kapılmamak şartıyla bunun önemini küçümsememek gerekir. Şimdilik bu kadar. Bakalım yürüyüş nasıl olacak? Bekleyeceğiz.